Onuachu saha içindeki liderliği ve Trabzonspor'a olan aidiyeti ile alkış aldı. Bordo-mavili takımın Fatih Karagümrük'ü dört üç mağlup ettiği müsabakada, attığı iki golle yıldızlaşan Nijeryalı yıldız, sadece skor yükünü çekmekte kalmıyor, aynı zamanda takım içindeki liderlik görevini de üstleniyor. dört bir devam eden maçta oyundan çıkan Onuachu, maç dört üçe gelince deyim yerindeyse saha kenarında yerinde duramadı. Heyecanlı tavırlarıyla dikkat çeken deneyimli golcü, saha kenarından sık sık takım arkadaşlarını uyarıp motive etmeye çalıştı. Maçın ardından yaptığı açıklamada, uzun süre sonra Trabzonspor forması altında gol atan Danilo Sikan'a da sahip çıkan Onuachu, Ukraynalı oyuncunun gol atmasının galibiyet kadar kendisini mutlu ettiğini ifade etti. Sikan'ın antrenmanlarda çok iyi çalıştığını ve karşılığını golle aldığını belirten Onuachu, genç santrforun zamanla çok daha iyi olacağını söyledi. Onuachu'nun hem saha içi hem de saha dışında takıma duyduğu aidiyeti net şekilde ortaya koyması, taraftarlar tarafından da büyük beğeni topladı.